Arkadaşlar bugün sizlere kardeşimin hesabından bayağı bir kutu biriktirdim. Onları açacağız. Hadi isterseniz videomuza geçelim. Açıyorum büyük kutuyu.
Hı hı.
Açtım. İki yazdı, bir şey çıkmadı. Elmasımızı alayım. Aç, aç abicim. Üç yazdı, karakter çıkıyor olabilir, çıkmadı. Tamam. Sıra bende. Benden de bir şey çıkmadı. Al abi elli altını. Ondan sonra büyük kutuyu aç. Şimdi ben mega kutuyu açıyorum arkadaşlar. Açıyorum. Bismillah. beş yazdı, karakter gelmiyor. Tamam. Savaş kutusu aç abim. Bir şey çıkmadı. Ay buraya niye koydu beni? Hı, yirmi elmasımı da alayım. Şuradan büyük kutu açıyorum. Bir şey çıkmadı. Savaş kutusu bir şey çıkmadı. Büyük kutu bir şey çıkmadı. Tamam arkadaşlar, bundan bir şey çıkmadı. Şu elli güç puanını ver Nita'ya, fark etmez. Dur. Büyük kutuyu aç abim. Açtı. Bismillah. İki. A karakter geliyor. Rosa geldi arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Görüşürüz. Bay bay.